Arkadaşlar, bugün bir YouTuber'la ve takipçimle bir pet takas vlog çekeceğiz.
Arkadaşlar. Merhaba. Orada takipçim derken
Canım, sen benim takipçim değil misin?
arkadaşım olarak da takipçim.
Neyse.
Evet, bugün pet takas yapacağım.
Şimdi ilk başta Aysima'cığım, senden başlayalım.
Bu arada evet arkadaşlar, ben bir YouTuber'ım.
Evet, takas attı.
Kabul ettim. Bu arada eksiksiz benim.
Ne verelim?
Takipçisiyim yani.
Ne vereceksin?
Bu arada benim kanalımı bilenler
Arkadaş olarak sana bunu vereceğim. Ama hediyem bu sana.
Aa, hangi sadık dostu istiyorsun?
En kötü sadık dostun hangisiyse onu ver. Keçiyi ver.
O benim Ayşe teyzem. <laughs> Ben ona o kadar da kötü vermeyeyim
Tamam
bu arada
ya.
istedi. Ama hayır ya.
arkadaşlar PKXD Lia kanalını bilenler
Kötü ver.
Kötü mü?
PKXD Lia kanalı diğer YouTuber'ın ismi. Ama bu da güzel. Olmaz.
Bu da mı kızım?
Bak ben seçeyim.
Al hadi al.
Hayır, bu da güzel.
Kızım sen ne istiyorsun?
Çok kötü bir şey verir misin? Hah. Şöyle ya, kötü şey ver.
Aa, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Bende daha çok var.
Şimdi işim benim canım YouTuber'ım. Geleceğim.
İlk sıra YouTuber'lar için.
Ne veriyorsun?
Ben sana ne bileyim, fluff veriyorum.
Well.
Kötü bir sadık dost ver.
Herkes niye gözü istiyor?
Ya keçi falan verebilirsin.
Keçim yok ki.
Keçi bende.
ha.
Bana verdi keçi.
Bunu versen başka kötüm yok.
Peki.
Hepinize de çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay, gelin bence bir kapanışı yapalım artık. <laughs> Süre doluyor.
Bir dakika.
Aysma'cığım. Gelir misin artık? Aya teyze.
Bakın keçinin Ayı teyze. Aa, ayı olmuş.
<laughs>
Ya ben Ayşe yapmıştım kız.
Neyse gel hadi.
Ya şu adam çıksın. Bu adam. Gelin başka bir yere geçelim. Orada adam.
Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Haydi görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.